Ay canım, demek benim için bu gece bir ambiyans hazırladın.
Ambiyans derken yani ortamdan bahsediyorsun.
Evet. Ay canım, ya keşke hep böyle olsa.
Yani böyleydik, böyleydik de Meyveçiğim mevzuya sonra yani kafalar sonra çalışmaya başladı. Uyansaydık başında yapacaktık zamanında ama yapamadık ne yapacaksın?
Mevzu derken anlayamadım.
Ya şu anlamda e, yum gözlerini sana bir şey gösterecek kocan.
Ay, yok Aslancığım hayır hayır yummam. Ya, en son yumduğumda ağzım acayip bir şeyler yapmıştın.
Meyveçciğim nezaketen yapıyorum yani. Sen ne acayip bir kadınsın. Öpüyorum ulan. Ne yapacağım başka?
E, tamam işte ben de onu diyorum. Yani habersiz öpünce ben çok kötü oluyorum. Yok yummayacağım. Hadi e, ne göstereceksen göster.
Bak o gülüşün var ya o gülüşün. <laughs> Bak kocanın sürprizlerine şu aspa tavana bak bakayım neler oluyor hayatta.
Ay Aslan ay inanmıyorum. Ay çok şekersin.
Kızım kocan senin için teker teker özene özene yerleştirdi onları.
Ay canım.
Saatlerce uğraştı kocam bunun için.
Ay canım benim çok çok teşekkür ediyorum. Ay kırmızı gül ne demek oluyordu?
Kırmızı gülün anlamı şudur yani iki çift arasında çok fazla debelenmemen mevzuya gir demek. <laughs> Yoksa kocan tütsüden boğulacak.
Ay dur dur. Ay çok konuşmayalım duyacaklar tamam mı?
Yavrum duysunlar yani biz burada bir şey yapmıyoruz ki. Bunlar da istihbarat mı anam anlamadım yani. Bütçe mi görüşüyoruz burada? Ne oluyor? Yatak odasında ne oluyorsa oluyor işte.
Aa, bu ses ne? Ay.
Ay. Anan anan.
Aa, aa, ay.
Ah. Anan işte al geldi. Bütün ambiyansın içine gülleri aldı buraya doğru attı. Anan var ya anan.
Ay.
Ben hemen geliyorum bak gözünü seveyim şu mevzuyu şu ortamı bozma tamam mı? Aman şu nostaljiden dışarı çıkma. Hafif yukarı doğru çek.
E, mevzu derken ben yine anlamadım. Mevzu.
Kocam beş dakikaya geliyor buraya merak etme.
A- Aslan hemen gel.
Geliyorum sana bak Osmanlı'dan başlayacağım ne olduğunu anlatmaya.
Çabuk gel.
Ay! Ne oluyor ya?
Bu ne hal?
Enişte ya.
Bu ne hal kız?
Ne ne şey ha bir an böyle pat küt sesler olunca ben panik oldum. Ondan şey oldu. Ojem b- b- bu- bulaştı ama korkma asetonla.
Yavrum uzatma, uzatma, uzatma. Evde donla dolaşılır mı onu söylüyorum ya. Bu nedir ya şuraya kadar bak. Çocuklara...
Don mu? Şaka mısın sen enişte ya? Sen hayatında gerçekten ilk defa mı şort görüyorsun?
Neyse ne şimdi onu mu hesaplayacağım ben? Evde donla dolaşılmaz. Bu evin bir kuralları var. Maazallah buraya bir hırsız girdi. Ne olacak? Hırsız girdiği zaman sapıklıktan yargılanır. Öyle değil mi? Ben bakmıyorum ama o bakabilir. Onu düşün.
Aha, enteresan. Peki söyler misin enişte şortla nerede dolaşılır? Koordinatları alayım süren başladı. Ding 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 ding.
Bana bak bana. Şş, ben senin akranın değilim. Bak beni delirtme. Bununla dolaşılmaz diyorum daha. Her şeyi bana tekrarlattırma.
Ay!
Bu nedir lan?
Bu ne ya?
Şişt bana bak. Sen içeriye giriyorsun hemen. Tamam mı? Maazallah böyle çıkma bir problem olabilir dedim sana. Hemen içeri gir ben hallederim. Bu bir hırkız da olabilir.
Ne konservatif.
Gir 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 gir. Kıç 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 kıç. Sevgili kayınvalideciğim, sevgili kayınvalideciğim, gecenin bu saatinde çıldırdınız mı, üşüttünüz mü, delirdiniz mi, abuz ettiniz mi, ne yapıyorsunuz?
Duvara çivi çakıyorum. İstersen bir tane de sana çakayım.
Sevgili kayınvalideciğim, duvarlarda ses yalıtımı olmadığı için o çaktığınız her çivinin sesi ta beynimde zonkluyor. Yani bunu daha bir makul saatte yapsak diyorum ben.
Bir dakika, bir dakika. Benim rahmetli kocamın resmini kendi odamın duvarına asmak seni rahatsız mı ediyor?
Yo yo hürmetler sevgili kayınpederim. Asla öyle bir durumum yok. Ama diyorum ki yani sabah olsa bu. Yani sabah olduğu zaman gelin benim odama asın. Ben ona da razıyım.
Güzel fikir. Tamam. Senin odana asabilirim. Bizde beton çivisi var mı?
Var ben bir 18'lik ayarlarım düşme de yapmaz.
Tamam. Hadi ayarla bana bakayım.
Ben çekici de alayım elinizden. Tükürelim aramız bozulmasın. Teşekkür ederim sağ olun. İyi geceler Allah rahatlık versin.
Biraz uzun olsun tutmuyor çünkü biliyor musun?
18'lik tamam.
Şöyle uzun.
Senin bu annen hakikaten delirmiş kardeşim. Gece gece çivi çakıyor ya. Çekici zor aldım elinden.
Aa, ne yapıyordu?
Çivi çakıyor. Rahmetli babanın resmini asıyormuş duvara bak ya.
Ya annemle uğraşmaktan vazgeç artık Aslan. Ya ben arada kalıyorum. O çok haklı. Ya şimdi sen ölsen ben senin resmini duvara alsam psikopat mı olacağım yani?
Demek ben ölsem benim resmimi duvara asacaksın ha? Bak sen, bak sen. Anasının kızı senin.
Ya Aslancığım biliyorsun annem sabaha kadar uyuyamıyor. Yani biz mışıl mışıl uyurken o zombi gibi dolanıyor etrafta.
Yapma ya. Bak şimdi üzüldüm gerçekten bak.
Ya dalganı geçme.
İnan bana diyorum bak halsizleştim yani gözlerim de karardı. Ya tütsüden zehirleniyorum ya da üzüntüden. Hayatım hemen birbirimizi teselli edelim lütfen.
Ay, dur duyacaklar.
Hey duyacaklar. Bu nedir? Böyle olmaz. Bu senin iş dünyana gelmiş. Çoluk çocuk nasıl doğdu? Yavrum ırkımız mı üremesin ben anlamıyorum ki yani. Duyarlarsa duysunlar. Ha ho ho ha ya ho ha. Bu ne lan?
Dur ben bakarım. Sen tutar mısın? Çabuk.
Lütfen bak gel. Hatta bir uyku hapı bir şey bir şey ver yani. Kadına bir balyoz malyoz bul uyusun arkadaş.
Hemen geliyorum.
Lütfen ya. Lütfen.
Kaynana arkana yaslan. Anne! Anne!
Anne ne yapıyorsun sen? Delirdin mi?
Az kaldı bitiyor şimdi dur.
Ay anne, anne, anne ya ne istiyorsun bizden ya?
Ay bir dübel varsa çok makbule geçer.
Ay anneciğim ne olur ne olur yapma. Bak bize acımıyorsan komşular acı lütfen.
Ne? Şöbiyet güzeli. Hı. Uykun mu kaçtı kız?
Ay kaçtı tabii. Anne saat bir oldu. Ya bundan sonra gürültü patırtı yapma lütfen.
Tamam. O zaman tıkırtı yapabilir miyim?
Hayır. Anne. Anne lütfen.
Ay çok güzel. Eğer bir el benden oynarsan seni bırakırım. Uyursun. Gel.
Peki anne.
Yeşiller mi maviler mi?
Yeşil.
Gel. Gel bakayım. Bir.
Of of. Ay anne, hadi hadi çabuk.
Nerede kaldın be birader? Gözünü seveyim ya biraz acele et bak. Şampanyam hamam gibi oldu.
Ne yapayım bir aslancığım? Ütülmeden oyunu bırakmadı ki.
Misket mi oynadınız bu saatte?
Şampanya mı aldın?
He, alkolsüz.
Hadi açsana.
Açacağım yavrum, rahat ol. Ömrümde ilk defa şampanya açıyorum. Nereden bileyim?
Ay. Harika.
Yavrum benim be. Tut bakayım. Tut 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 tut. Oh be, ortalık da sirke gibi koktu neyse. Nazar mazar büyü müyü varsa alsın gitsin.
Ay, İçmeyeyim seni bekliyorum.
Geliyorum yavrum, geliyorum. Kocanı hiç takdir etmiyorsun şu çapkınlığından, şu güzelliğinden, şu nostaljisinden. Bir bak bakalım bir.
Ay, Canım benim çok utanıyorum ama belki açılırım.
Şöyle yapıyorduk değil mi? Tam yıllar oldu. Şerefe diye böyle.
Ah.
Ama yani bizde şerefe kaldıracak şeref kalmadı. Ambiyansa baksana gözünü seveyim.
Ay canım.
Dur. Yavrum. Yavrum dökülüyor ama bak sen böyle elini bu taraftan böyle...
Ay. Pa- pardon.
Ama bak dikkat etmiyorsun. Ahtapot gibi yapışılmaz ki şöyle tutacaksın.
Pardon hayatım.
Delirtti beni ya.
Keşke biraz daha büyük derseymişim.
Kardeşim ne yapayım? Ne yapayım? Tam konsantre oluyorum. Araya giriyor.
Şerefsiz. Kandırdı kızı. Mehveş! Mehveş! Gevşeme!
Sinirleniyorum yani.
Tamam tamam sakin ol.
Gevşeme! Gevşeme!
Lütfen.
Asalet Hanım.
Ay.
Ya lütfen. Ah, bismillah. Valide Hanım. Asalet Hanım. Bayıldım mı öldüm mü? Ayna ayna söyle bana bu cadı öldü mü ya? Allah'ım. Nerede anam nefes alıyor hala. Neyse buna da şükür. Buna da şükür. Aman aman sakın ayılma. Beni arayan olursa toplantıda dersin tamam mı? Beton da çarpar, parkenin altında böyle güzel güzel uyursun. Ha? Sakın kalkayım deme. Bismillah. Bu iş bitti.
Of gene ne yaptı kim bilir.
You know, no, no problem. Yastık savaşı yapıyor kendi kendine. Öyle gitti yani kadıncağız.
Of anne of gördün mü yaptığını?
Ne yaptıysa yaptı boş ver hayatım şimdi. Takmayacaksın kafana böyle şeyleri. Birazdan o ikiz kulelere doğru gelmek istiyor kocam. Gözünü seveyim ya.
Ay ay dur dur oturma oturma leke oldu. Ya en sevdiğim nevresim takımıydı ya.
Allah belamı versin hem yedeğini hem kendisini sabah gidip almazsam aynısından şerefsizim. Hadi ne olur ya.
Üstüme bak ya üstümde leke olmuş.
Ha hemen çıkaralım.
Dur. Dur sen çıkarma. Sen, hadi sen git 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 git. Her taraf her yerde. Hadi git gözüm görmesin. Ben titiz kadınım biliyorsun. Of ya of.
Yavrum sana göre kolay bana göre zor diyorum ya. Ne olur beni anla ya. Ağlayayım mı ne yapayım kendi yatak odamda ya? Hı? Lütfen ya. Ben gideyim biraz ceviz kırayım bari.
Anne ya anne ya.